Geldin.
Evet.
Nasıl geldin buraya?
Arabayla geldik. Araba.
Araba kullanabiliyor mu?
Kendim kullanamıyorum, başkasının arabasından.
Tamam, iyi, hoş geldin. Nasıl, hayır yemeği güzel miydi?
Güzeldi.
Allah kabul etsin diyeyim.
Allah kabul etsin şöyle cümlesine.
Amca senin adın ne?
İbrahim benim adım.
Soyadın?
Yalçın.
Tamam İbrahim amca, gel kenara gel.
Sağ ol bakalım, sağ ol.
Merhaba.
Yanında bulunayım bakalım ben bir tane ya.
İyi.
Yanında bulunayım ben bir tane.
Tamam tamam.
Koşuyor sen. İnternete koy şöyle bir tane bulunayım.
<laughs> Koca internete.
Bulunayım şöyle.
Çeker misin siz de? Tamam.
Kızım, al geçeyim.
<laughs> Seni zu üzerini bantlarım ben. Akraban mı?
Hayır, komşularımız. Aynı köydeyiz.
Yeşildere köyünde. Ha.
Kız araban ne güzelmiş senin öyle.
Bu arazi arabası mı?
Evet.
Sen bu bağ bahçeye gidiyor mu?
Aynen.
Ne diyorlar buna? A T V mi diyorlar?
A T V.
Ha, güzel. Benzinli mi bu, mazotlu mu?
Benzinli.
Nasıl, çekişi iyi mi?
Çok güzel.
Tamam. Sen çiftçilik mi yapıyorsun Kılavuzlar'da?
Yok, ben tamirciyim.
Ne tamiri?
Traktör.
Ha, ne dükkan nerede?
Kılavuzlar'da.
Neresinde?
Hüseyin Çetin sanayi sitesinde.
O sanayi sitesi mi var Kılavuzlar'da ya?
beş altı tane dükkan var, sanayi sitesi geçiyor orada.
<laughs> Allah vallahi ilk defa duyuyorum. Şey değil mi? Caminin alt, alt tarafında mı?
Evet.
Tamam. İyi bir gün gelelim de ben seni reklamını yaparım.
Tamam, tamam.
Sen beni tanıyor musun?
Sadik Dogramaci.
<laughs> Tamam.
Evet çocuklar, siz niye geldiniz buraya? Geziyorsunuz. Tamam. Nasıl, güzel gün geçiriyorsunuz mu?
Evet.
Yemeğinizi yediniz.
Evet.
Çayınızı içtiniz. Şimdi ne yapıyorsunuz buralarda? Alışveriş yapıyorsunuz.
Ha.
Tamam. Bana mı el sallıyorsunuz?
İşin içinde.
Allah aşkına hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun abi, sağ ol.
Nasıl, satış oluyor mu?
Bereket versin abi, çok güzel oldu. İyi oldu.
İyi geldiğine değdi yani Allah aşkına.
Değdi değdi, Allah aşkına geldiğine değdi. Öbür fotoğrafı at gel onlara.
Açacağım bir sonra demin burada internet çekmiyor.
Çekmiyor burada.
Demirci gidince.
Tamam, çekmiyor burada.
Niye aldın çocuğa? <laughs> Allah. <laughs> E sen Mezitli'de de var. Size yakın ya orada. Orada küçük diye mi gitmedin oraya?
Ya burada akraba da çok ya. Hem ondan geldik buraya.
He, tanıyorlar seni.
Tanıdık hem.
Tamam.
Buranın köyün su yaptım burada ben. Köyün su yaptıydım burada.
He. Tamam.
Hem de akraba da çok burada.
Tamam tamam, iyi olmuş ya buraya geldin.
Ya iyi oldu, güzel oldu ya. Allah aşkına iyi oldu.
Tamam. Hem ziyaret hem ticaret seninki.
Ha aynen, hem ziyaret hem ticaret oldu bizim için.
<laughs> Aynen. Sen böyle hep hayırlı yemeklere gidiyor musun? Pazar günleri.
Böyle gidiyorsun arada, pazar günleri gidiyorsun. Düğünlere gidiyorsun çoğunlukla.
Ha, düğüne olur arabanla.
İyi oluyor. Tamam. Tamam akraba, görüşürüz. Tamam, gönderirim onu ben.
Senin çocuk hangisi? <laughs> Olur çektirmiyordu herhalde o. Çektirme eline otla.
Oğlum bunun şeyi çıktı takmıyor şunu.
Abi kimisi sigara içiyor, kimisi içmiyor. Niye böyle?
Ne gibi abi?
Sigara ciğerler açıyor hocam.
Özce. <laughs>
Biz sağlığımıza düşünüyoruz.
Kölgeli koş konuşuyor.
Ya bu şimdi bizden sebepleniyor bizim yanımızda.
Öyle mi?
Bunlar bizden sebepleniyor.
Dumanından.
Parasız.
Parasız aynen. Doğru söylüyor.
Afiyet olsun. Akşam Akıncılar'da torunun düğününü yaptık. Bugün Kuzköy hayır yemeğine geldik. Ama düğün güzel oldu. Artık eee videolarınızı YouTube'da izlersiniz yarın. Sadık Doğramacı'da bakarsınız.
İnşallah. Bakıyorum, devam seni takip ediyorum ben. Bakıyorum.
Evde olursam gelirim. Eğer işte oluyorum. Çalışıyorum. Emekli oldun sen. Emekli oldum ya, çalışıyorum. Senin gibi sen nasıl bekçilik yapıyorsan ben de çalışıyorum. Ben de doğalgaz işleri yapıyorum. Hesap işi. Yapıyorum.
Şekerli, elmalı. Elmalı şeyi, elmalı şeyi geliyor. Leblebi, birebir geliyor. Ya, mide yanması. Ha.